Merhaba sevgili çocuklar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci sınıf matematik dersinde onluk ve birlik konusunu işleyeceğiz. Konumuza geçmeden önce rakamlarımızı bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır. Çocuklar, biz bu rakamları kullanarak bütün sayılarımızı yazarız. Yani bin yüz yirmi yazarız, bin beş yüz altmış yazarız, üç bin dört yüz kırk yedi yazarız. Bu rakamları yan yana yazarak bütün sayıları yazabiliriz. Şimdi gelelim asıl konumuza, onluk ve birlik konusuna. Karşımızda iki tane otel görüyorsunuz. Birisi biraz küçük, bakın, birisi de biraz büyük. Birisinde odalar bir kişilik, bakın. Diğerinde odalar bakalım kaç kişilikmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki birlik otelinde odalar birer kişilikken onluk otelinde odalar onar kişilik. Bakın hiç tek kişilik e, oda yok. Bunu aklınızda tutun istiyorum ve e, asıl konumuz olan onluk ve birlik konusuna başlıyoruz. Bakın bir kişi müşteri gelmiş otele, bir kişilik odada kalıyor. Evet, iki kişi gelmiş. E, yine otelin iki odası dolmuş çocuklar. Üç kişi gelince otelin yine üç tane odası dolmuş. Dört kişi geldiğinde dört oda dolmuş. Beş kişi geldiğinde bakın otelin beş odası dolmuş. Altı kişi geldiğinde de yine otelin altı odası dolmuş. Yedi kişi olduğunda yedi oda dolmuş. Sekiz kişi de sekiz oda. Dokuz kişi de ise bakın çocuklar otelimiz artık tamamen dolmuş. Şimdi ne zamanı? Ne zamanı? on kişi olduğu zaman çocuklar dokuz kişiden fazlasını biliyorsunuz birlik oteli alamıyordu. on kişi olduğu zaman bu on kişiyi topluyorlar ve onluk otelindeki bir tane odaya koyuyorlar ve bu odada on kişi aynı anda kalmak zorundalar. Tekrar ediyorum, birlik oteline çocuklar, birlik bölümüne dokuzdan fazla rakam alamıyoruz. Bu kez alamadığımız için onluk bölümüne geçmek zorunda kalıyoruz. Bakın on sayımız var. Sağ taraf birlik bölümünü gösteriyor. Sol taraf ise onluk bölümünü gösteriyor. on oldu. Evet, on kişiyi aldık, onluk otelimize götürdük ama birlik otelinde sıfır kişi kaldığı için sıfır birlik, bir tane onluk sayısı onu gösterir bize.
Bir onluk on tane birlikten oluşur. Bunu asla unutmamanız gerekiyor. Bir onluk eşittir on birlik ve on sayısı dedik. Bunu da yine tekrar etmekte fayda var. Her zaman sağ taraf birlik bölümünü gösterir. Sol taraf ise çocuklar onluk bölümünü gösterir. Şimdi onda onluk oteli dolmuştu. Birlik otelinde kimse yoktu değil mi? on birde ise bakın birlik otelinde bir kişim var. Onluk otelinde ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi var. Çünkü diğer odalarda birer ikişer kalınmıyordu. on kişi olarak kaldıkları için bir onluk bir birlikten oluşan sayım on bir olur. Bakın bir onluk iki birlikten oluşan sayım ise on iki olur. Bir onluk on ediyor çocuklar ve dokuz birlik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birlikte dokuz ettiği için sayım nedir? on dokuzdur. Evet, on dokuzdan sonra yirmi oluyor. yirmi olduğu zaman çocuklar birlik oteline sığmayan kişiler yine toplanarak onar kişilik odalara gönderiliyor. Bu kez sayım yirmi. Her zaman sağ taraf birliği gösteriyordu. sıfır birlik. Sol taraf ise onluğu gösteriyordu. iki onluk. Zaten iki tane onluk onar onar saydığımızda on, yirmi yapar. Bakın buradaki sayımıza eşittir. yirmi birde ise yine burada on, yirmi, iki tane onluğum var. Birlik otelimde ise sadece bir kişim olduğu için sayım kaçtır? yirmi bir. otuzda ise çocuklar, otuzda ise bakın yine birlik tarafında sıfır olduğu için sıfır birlik ama onluk bölümünde on, yirmi, otuz olduğu için üç tane onluk vardır ve sayım otuzdur. otuz birde ise, otuz birde ise yine çocuklar bakın otuz bir sayısının sağ tarafı birliği gösterir. Bir birlik vardır. Otelimde bir kişi var bakın. E, ve bu taraf üç onluk, on, yirmi, otuz, sayım ise otuz birdir. otuz dokuzda ise çocuklar bakın yine dokuz tane birliğim var ve üç tane onluğum var. Sayım kaç? üç onluk dokuz birlikten oluşan sayım ise otuz dokuzdur. Zaten üç onluk on, yirmi, otuz eder. dokuzu da hemen yanına koyarsam kaç olur? otuz dokuz olur. Şimdi aşağıdaki örnekleri beraber yapalım. Bize sorumuzda demiş ki aşağıdaki nesneleri onluk ve birliklerine ayırın demiş. Hemen elime kalemimi alıyorum. Elime kalemimi aldıktan sonra çocuklar birlikte hadi bakalım yapalım. Önce balıklarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane neyim var? on iki tane balığım var. Her zaman sağ taraf birliği gösteriyordu. iki birlik burası ve sol taraf nedir?
Bir onluk. Bir onluk ve iki birlikten oluşan sayım kaçtır çocuklar? on ikidir. Şemsiyelerimi hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tam yirmi dört tane şemsiyem var benim. Hemen yirmi dördümü şuraya yazıyorum. Çocuklar sağ taraf neydi? Birliği gösteriyordu. Sol taraf ise onluğu gösteriyordu. iki onluk ve dört birlikten oluşan sayım nedir? yirmi dörttür. Zaten iki onluk ne yapar? yirmi yapar. Üstüne de dört koyarsam yirmi dördü elde ederim. Evet, diğer etkinliğimize geçelim hemen. Şimdi ise burada bir civcivlerimiz var. Hemen civcivlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Zaten onar onar saydığımda da on, yirmi, otuz rakamını ne yapabilirim? Bulabilirim. otuzumu yazdım. Sağ taraf birlikti. sıfır birlik bakın çocuklar. Sol taraf neydi? Onluktu. Sayım kaç? otuz. Zaten on tane, üç tane onluk ise çocuklar on, yirmi, otuz eder. Hemen toplarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tam yirmi iki tane neyim var? Topum var. Hemen sağ tarafı birlik tarafına, sol tarafı da onluk tarafına yazıyorum. iki onluk ve iki birlikten oluşan sayım kaçtır? yirmi ikidir. Açıklamaları silerek ilerleyelim hemen. Şimdi ise ekranda çocuklar taban blokları görüyoruz. Bakalım taban blokları bir sayalım istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çocuklar şunlar zaten onluk bloktur. Yani bunu gördüğünüz zaman direkt on diyebilirsiniz. Şunlar da birlik bloklar. Bakın bir, iki, üç tane de birlik blok var. Sayım kaçtır? on üçtür. Yine şuradaki bloğumda bakın çocuklar üzerinde on tane olduğu için bunu direkt on diye nitelendirebilirim. bir, iki, üç, dört, beş. Yani sayım kaçtır? on beş.
Burada ise yine onluk bloğum var. on. Bakın birlik iki tane olduğu için sayım kaçtır? on iki. Yine buradaki onluk bloğumu on yazıyorum ve birlikten bir tane olduğu için on bir yazıyorum. Yine bir tane onluk bloğum var. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olduğu için on sekiz. Yine onluk bloğum olduğu için on yazıyorum. bir, iki, üç, dört. dört. Peki bunları, bunları çocuklar onluk ve birlik şekilde yazarsak bu taraf her zaman neydi çocuklar? Birlikti. Bu taraf neydi? Onluktu. Bir tane onluk, üç tane birlik var değil mi? Burada da yine onluk birlik şeklinde yazarsam bir tane onluk, beş tane birlik var. Burada ise yine onluk birlik şeklinde yazdığımda bir onluk, iki birlik var. Yine onluk birliklerini hepsini yazıyorum. Bir onluk, bir birliği var. Onluk birliğini ayırdığım zaman bir onluk sekiz birlik ve bir onluk dört birliği var. İlerleyelim. Burada da abaküste gösterilmiş, bakın çocuklar, abaküste gösterilmiş onluk ve birlikler var. Yine bunlara baktığımızda bakın çocuklar, onlukta bir tane top gördüğüm için onluk bölümüne bir yazıyorum. Burada kaç tane, birliği kaç taneymiş onu sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane. Sayım kaç? on dört. Bakın onluk bölümünde bir tane boncuğu var. Birlik bölümünde ise bir, iki, üç tane boncuğu var. Sayım kaçtır? on üç. Onluk bölümünde bir tane var. Bakın birlik bölümünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Sayım kaçtır? on sekiz. Yine aşağıya geçtiğimde bir tane onluk var ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane neyim var? Birliğim var. Sayım kaç peki çocuklar? on yedi. Burada yine bir onluğum var, bir birliğim var. Sayım kaçtır? on bir. Onluk bölümünde bir tane var. Birlik bakın bölümünde bakın boş. Boş olan yere ne koyuyorum? Sıfır koyuyorum. Sayım kaçtır? on. Evet, açıklamaları hemen silelim istiyorum. Diğer etkinliğimize geçmek için. Burada ise bizden ne istenmiş hemen bir bakalım. Aşağıdaki nesneleri sayalım. on tanesini yuvarlak içine alalım. Kaç nesne olduğunu, kaç onluk ve birlikten oluştuğunu yazalım. Şimdi ise hemen kalplerimizi o zaman saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Kaç tane kalbim var çocuklar? on iki. Bana diyor ki on tanesini yuvarlak içine al diyor, değil mi? Hemen on tanesini şöyle yuvarlak içine alıyorum. on tanesi bir onluk oluşturuyor. iki tane birlik kalıyor geriye. Yani bir onluk, iki birlik. Hemen yuvarlaklarımı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tanesini yuvarlak içine al dediğinde bu şekilde yapacağız. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sayım kaçtır? Kaç tane yuvarlağım var? on beş tane. Hemen on tanesini yuvarlak içine aldığımda bakın çocuklar bir onluğum yaptı. Geriye de bir, iki, üç, dört, beş tane birliğim kaldı. Sayım on beş ve bir onluk beş birlikten oluşuyor. Hemen kutucuklarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Sayım on sekiz ve hemen on tanesini yuvarlak içine alıyorum çocuklar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani şuradan ayırdığım zaman bir tane onluğum oluyor. sekiz tane de birliğim oluyor. Bir onluk sekiz birlikten oluşan sayı. Bugün çocuklar sizlerle onluk ve birlik konusunu işledik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.